Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen, dur istersen, sus istersen, daha fazla yakına gelme istersen.
Arkama bakmadan kaçarım kanka. Hakkımda böyle düşünmen gerçekten çok üzücü. Evet. Dökül bakalım Aybik'ciğim.
Emredersiniz.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Bıraksana saçımı! Bak bırak diyorum!
Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki.
Hadi Aybik gelmiyor musun ama seni bekliyorum.
Gerizekalı.
Çok özledim ben seni.
Bu gibi durumlarda sağım solum belli
Berk sen ne kadar iğrenç bir insansın. İşte şöyle...
Hı.
olmaz ki.
Oha! Ne yapıyorsun ya?
Çok güzel yaptım. Kim falan da soğumadı benim, duydun mu?
Dur, kör olacağım. Ne yapıyorsun Aybike ya?
Tam bir psikopatsın var ya. Bayılıyorum sana.
Al istersen, ver istersen, her ne olursa olsun neyi istersen.
Sağ ol bebeğim ya.
Gel istersen, sev istersen, her şey olur eğer gerçekten istersen.
Tatlı kızsın aslında ya.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Berk bana niye pis pis sırıtıyor acaba?
Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki.
Ha, pardon. Sen beni görünce aklını kaybediyordun değil mi? Unutmuşum ben onu.
Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.
Sen nasıl pislik bir insansın ya? Senden nefret ediyorum gerizekalı.
Ne yapıyorsun be? Aa delirdi manyak.
Bu da sana kapak olsun.